Abi bu arada yine Migros denk geldi ama üst üste bağlantılı diye. Şimdi bu nota geçiyorum. Bir takipçimiz Bakırköy Capacity A V M'den bir video paylaşmıştı. Migros mağazasındaki içecek reyonunun içler acısı hali görünüyor.
Ya bunlar şimdi hep aynı firmaları paylaşıyorsunuz diyenler için tabii aslında iyi oluyor arada ama bizim paylaşmadığımız firma da yok yani. Genelde böyle üst üste de paylaşmıyoruz ama dediğin gibi denk geliyor. Şimdi bir şey daha var. Bir şikayet gelince üst üste de benzer şikayetler hep gelir. Şimdi mesela önce Şok'tan gelir, devam eder. Migros'tan gelir, devam eder. Biz tabii bunları daha dengeli yaymaya çalışıyoruz. Şimdi bu Migros mağazasına gelirsek görüntüleri bir yandan da verelim. İçecek reyonunun hali felaket. Bakın burası buzdolabı. Yani bu gördüğünüz kısımdan soğuk üflüyor. Soğuk üflüyor oradan ve o kirlilik her yere yayılıyor. İşte şişelere, kapaklara varan teneke kutular var orada. Direkt ağzınızı değdirdiğiniz yerler olabiliyor. Buralara yayılan, buralara kadar varan bir kirlilik. Bu durumun ben beş bin dokuz yüz doksan altı sayılı mevzuat hükümlerine uygun olduğunu hijyen koşulları anlamında pek sanmıyorum. İstanbul Bakırköy'deki Capacity A V M'nin Migros içecek reyonunun denetlenmesi halinde Migros herhalde yeni bir ceza ile karşı karşıya kalır. Yeni bir dava açar mı onu bilemem. Fakat e, gerçi İstanbul Bakırköy'de kapatma yapan bir belediye yok. Az önce dedik ya standartlar yok diye. Hep diyoruz ya. Burada kapanmıyor mesela. Yani çıkarın işte şu yönetmelikleri, kanunları. Tüm Türkiye'de şu şirketler kendilerine bir çeki düzen versinler. Bakın Avrupa'dan, İngiltere'den örnekler veriyoruz ya. Ben oradaki marketleri gördükten sonra Türkiye'deki marketlere artık pes dedim. Yani Avrupalılar daha temiz, daha düzgün diye değil, standartlar olduğu için, caydırıcı cezalar, kurallar olduğu ve uygulandığı için adamı mum gibi yapıyor adamlar. Yani Avrupa'nın neden böyle mum gibi olduğunu o zaman anladım. Milletleri mükemmel olduğu için değil. Türk milletinin üstüne tanımam zaten. Ama devletler, kurumlar disiplin içinde kuralları uyguladığı, denetimleri uyguladığı, hata, yanlışı, uygunsuzluğu da kim olursa olsun affetmediği için oluyor. İşin özü bu. Ben bu noktada bu marketlerin bu görüntülerinin de önemli olduğunu düşünüyorum. Yani evet, spot ışıkları altında çok güzel kampanyalar, çok güzel reklamlar, milyonlarca lira harcanan bir dolu kampanya faaliyetleri ama işin özünde bu dolapların bu şekilde olması herhalde kimsenin kabul edebileceği bir şey değil. Ben Migros'un da bu görüntüyü çok kabul edebileceğini, bundan rahatsızlık duyacağını düşünüyorum. Kabul edebileceğini sanmıyorum.